Abuklama bölümüne geçiyoruz. Süleyman Soylu'nun en son açıklamasından başlayalım. Tuhaf bir kişi Süleyman Soylu. Yani güven vermeyen, kafasının arkasında başka projeleri olduğunu düşündüğüm, hem farklı partiler adına hem kendi partisi adına ve devleti kendi çıkarları için kullanabilecek potansiyele sahip, ağzında yerli milli kelimesi olan ama o yerli milli kelimesini sağ olun, alt kafadan aşağı bir şeyler düştü benim böyle. Teşekkür ediyorum TikTok'ta. Ama hiç ona uymayan bir kişi. Karakter olarak, siyasi karakter olarak kesinlikle güvenilmeyecek bir kişi gibi geliyor bana. Geçmişte Erdoğan'a söylediği sözler, şimdi Erdoğan'ın dizinin dibindeki davranışları, söylemleri, yani bir de geçmişte söylediğin sözler. Ya diyorum yani bir insan böyle olmamalı. Yani bu çok çirkin bir davranış tarzı, hoş değil. Neden insanlar böyle değişebilir? Neden insanlar bu şekilde değişebiliyor? Geçmişte eleştirdiği, eleştirinin de ötesinde hakaret ettiği, sövdüğü insanlara gidip de neden biat ediyorlar, arkasından gidiyorlar anlamış değilim. Sadece Süleyman Soylu değil ki. İşte bir dönem bara başkanı olan Metin Feyzioğlu, bir dönem Ergenekon'dan içinde yatmış, cezaevinde yatmış, CHP vekilliği yapmış, nikahını Kılıçdaroğlu'nun kıydığı Mehmet Ali Çelebi. Bunlar tuhaf insanlar. Yani bunlar anlam veremediğim insanlar ve karakterlerine hiçbir şekilde, siyasi karakterlerine güvenemeyeceğim insanlar. Önce Süleyman Soylu'nun şu 14 Mayıs benzetmesinden gidelim Ahmetciğim. Ardından üçlünün şeyi var ya, üçlünün abuk subuk sözleri var. Üçlünün abuk subuk sözleri var. Ardından da onu bağlayalım. Ama ben araya iki video arasında bir iki bir şey söyleyeyim. Şimdi Süleyman Soylu'nun en son açıklaması şu, şöyle diyor beyefendi. 15 Temmuz diyor fiili bir darbe girişimiydi ki ben senaryolaştırılmış bir darbe girişimi olduğunu düşünüyorum. İleride inşallah, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunun raporu bile yayınlanmadı diye biliyorum. İnşallah tarafsız, bağımsız yargıların olduğu, gerçekten tarafsız, bağımsız bir yöneticinin ve ekibinin bizi yönettiği bir dönemde bunun da tamamıyla 15 Temmuz'u gerçeğinin ne olduğunu veya 15 Temmuz gerçekleri diye eğer varsa kafamda soru işaretleri, o soru işaretlerinin cevabını almak isterim. Kafamda çünkü çok soru işaretleri var. Şimdi Süleyman Soylu 15 Temmuz'u fiili darbe girişimi olarak nitelendirdi ve 14 Mayıs'ta da 16 gün sonra da biz milli iradenin tecelli edeceği sandığa gideceğiz. Bakın 14 Mayıs'ı kendisi nasıl özetliyor?
15 Temmuz onların fiili darbe girişimiydi. Şimdi burada söylüyorum. 14 Mayıs'ta siyasi darbe girişimleridir. Bu kadar açık ve net. 14 Mayıs 2023 Batı'nın siyasi darbe girişimidir. Türkiye'yi tasfiye etmeye yönelik hazırlıkların 14 Mayıs'ta Her birini bir araya getirerek oluşturabilecek darbe girişimidir.
Vallahi adam bizi darbeci yaptı. Seçmeni darbeci yaptı. Ya bu adam İçişleri Bakanı ya. Yani düşünüyor musunuz? Bu kişi İçişleri Bakanı. İçişleri Bakanlığı koltuğunda oturuyor. Aynı zamanda resmi statüsü bu. Aynı zamanda gayri resmi olarak da, yani gayri resmidir, yine resmi olarak da adaylığını da yürütüyor. Çok yazmak istediklerim var ama yazamıyorum. Ben senin yerine söylerim, merak etme. Böyle abuk bir cümle kuruyor ve bizi darbeci olarak görüyor. Ve 14 Mayıs'ı siyasi darbe girişimi olarak görüyor. 14 Mayıs'ı yani milli iradenin tecelli edeceği, sandığa gideceğimiz, her 5 yılda bir sandığa gittiğimiz o günü iktidar tarafından, Erdoğan tarafından kararlaştırılmış o günü siyasi darbe girişimi olarak yorumluyor. Aslında şunu demek istiyor bence. Erdoğan'ı siyasi darbe girişiminin başındaki adam olarak görüyor. Bence onu diyor. Çünkü 14 Mayıs'ı açıklayan kişi 14 Recep Tayyip Erdoğan'dı, Cumhurbaşkanıydı. Şimdi çıkmış İçişleri Bakanı, bu diyor siyasi darbe girişimidir. Arkadaş 14 Mayıs'ı kim açıkladı? Senin başındaki isim açıkladı. Recep Tayyip Erdoğan açıkladı. Sen şimdi Erdoğan'a, affedersiniz, siz şimdi darbeci mi diyorsunuz? Bence darbeci diyor. Onunla birlikte sandığa gidecek, kendi partisinden veya kendi partisini destekleyecek veya desteklemeyecek benim gibi insanları darbeci olarak nitelendiriyor. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Başka da bir şey demiyorum size. Ya yüzünüz utanmıyor mu Süleyman Bey bu cümleleri kurarken? Batı'nın diyor darbe girişimidir bu diyor. Ya oy alabilmek için neler diyor. Kendi genel başkanını bile kötülüyor adam şu anda. Kendi genel başkanını kötülüyor. Korkudan ne dediğini bilmiyor. Birisi İrfan aynı şekilde düşünüyor. Korkudan ne dediğini bilmiyor. Korku bacayı sarmış. O kadar sarmış ki. Yani tamam 15 Temmuz'u evet fiili darbe girişimi olarak nitelendirebilirsiniz. Ben de nitelendiriyorum ama içinde hala da sormak istediğim, cevabını alamadığım sorular var. Ama 14 Mayıs'ı Recep Tayyip Erdoğan 2 ay önce açıklamış ve 14 Mayıs'ta demiş demokrasiyi taçlandıracağız demiş. Şimdi dün yaptığı açıklamada bu diyor Batı'nın darbe girişimidir. Açıkça söylüyorum diyor. Bu diyor darbe girişimidir diyor. O zaman siz diyorsunuz ki Recep Tayyip Erdoğan'ı da Batı kullanıyor ve Batı Erdoğan'a telkinde bulundu. 14 Mayıs'ı karar aldırttı ve bu bir darbe girişimidir. Kendi partisine kötülük yapıyor. AK Parti içerisindeki Truva atı. Süleyman Soylu'nun AK Parti içerisindeki Truva atı olduğunu düşünüyorum. Numan Kurtulmuş'la birlikte. Gerçekten Erdoğan'ı yıkmak için yapıyorlar bunu veya Erdoğan'ı baltalamak için yapıyorlar bunu. Diğer taraftan da kendi seçmeni de zaten kötülüyor. İşte bu yüzden bu 15 Temmuz darbesine inanmıyoruz demiş Ömer Faruk. Bravo kardeş. Çok da güzel demişsin. Her tarihi yorumlayabiliyorlar. Demek ki bu şu demek. 14 Mayıs'ta bunlar büyük ihtimal yenilecek. Hem Erdoğan yenilecek hem de yenilecek. AK Parti de yenilecek, MHP de yenilecek. O zaman 15 Temmuz'da şunu diyebilir Süleyman Soylu zihniyet. Ben bu seçimi kabul etmiyorum. Bu darbe girişimi. Buna açıklık getirmek zorundasınız. Süleyman Bey ne demek istediniz? Sayın Müşaviri beni dinliyorsunuz biliyorum. Her gün beni dinliyorsunuz. Onu da biliyorum.
Her gün beni dinliyorsunuz. İçişlerinden beni her gün dinleyenler var. Süleyman Bey, buna açıklık getirmek zorundasınız. Siz 15 Temmuz sabahı seçimi kaybettiğiniz takdirde bir şeyler mi yapmayı planlıyorsunuz bu ülkede? He? Bir daha verin bakalım. Bakalım bir daha verelim. Abuk bir konu.
15 Temmuz onların fiili darbe girişimiydi. Şimdi burada söylüyorum. 14 Mayıs'ta siyasi darbe girişimleridir. Bu kadar açık ve net. 14 Mayıs 2023 Batı'nın siyasi darbe girişimidir. Türkiye'yi tasfiye etmeye yönelik hazırlıkların 14 Mayıs'ta her birini bir araya getirerek oluşturabilecek darbe girişimidir.
Erdoğan'a darbeci diyor ya. Erdoğan'a darbeci diyor aslında şu anda. Darbenin başında Erdoğan vardı. Kendi koltuğu gidecek diye söylüyor belki. Erdoğan'a darbeci diyor şu anda Süleyman Soylu. Siz farkında değilsiniz belki. Bakın konuştukça, konuştukça şey yapıyoruz. Bakanlıktan vekilliğe düşüyor çünkü. Aday gösterildi ya. Erdoğan'ı darbeci ilan ediyor. Aslında vermek istediği mesaj bu Süleyman Soylu'nun arkadaşlar. Yazar mısın? Soylu'nun vermek istediği mesaj Erdoğan'a darbeci demek. Soylu'nun vermek istediği mesaj Erdoğan'a darbeci demek diye. Bak bunu lütfen. Ha, evet bravo. Soylu Erdoğan'a darbeci mi demek istiyor? Aslında burada hedefindeki isim Erdoğan diyorum size ya. Bu partinin içerisinde ne yazık ki ben bu partiyi desteklemiyorum. Hiçbir zaman da desteklemedim ama karakter olarak insanlara üzülüyorum ve arkadan böyle iş çevirenlere, Truva atlarını da deşifre etmek benim hoşuma gidiyor. İşte onlardan bir tanesi Süleyman Soylu, Numan Kurtulmuş keza bence öyle. Ve sadece bunu şey olarak algılamayın. Seçmen kitlesini işte konsolide ediyor, ayırıyor, ayrıştırıyor. Hayır. Erdoğan'a darbeci demek istiyor ama bugün buna bir düzeltme yapacaktır diye ben tahmin ediyorum. Akşama kadar Soylu Erdoğan'a darbeci mi demek istiyor? Bal gibi de darbeci demek istiyor bence. Hedefinde Erdoğan var ama Erdoğan diyemediği için maalesef bir de Erdoğan sahada değil şu anda. Konuşamıyor da. Ya konuşuyor da artık canlı konuşamıyor şu an için. 2 gün sonra belki meydanlara gelecek. Ama cevabı herhalde bugün alırız diye tahmin ediyorum. Ben yanlış anlaşıldım. Peki şunu soralım. 15 Temmuz sabahı yenildiğiniz takdirde başka bir şey mi yapmayı düşünüyorsunuz siz? Elinizdeki silahlı güçlerle. İşte ne bileyim polistir, bekçidir, jandarmadır. Öyle bir niyetiniz mi var kaybettiğiniz takdirde? Buna da bir açıklık getirin. Siz ne demek istiyorsunuz? Siz ne demek istiyorsunuz? Buna bir açıklık getirin. Ha, o zaman milleti karşınızda bulursunuz. Onu da size söyleyeyim. Eğer öyle bir düşünceniz varsa. Bunu lütfen düzeltin İçişleri Bakanı olarak yanlış konuşuyorsunuz. İçişleri makamında oturan sorumlu bir kişinin bu açıklaması sorumsuzca bir açıklamadır. Abukça bir konuşmadır. Peki AKP sandıktan çıkarsa şöyle olacak. Ha, biz darbe girişimini yendik diyecek. Öyle de bir dönüş sergileyecek. Onu da söyleyeyim. Sandıktan AKP çıkarsa böyle düşünenler acaba ona diyecek ya biz o oyunları bozduk deneyecek. O zaman dönüş sergileyecek. Çünkü Erdoğan'ı yıkamadığını anlayacak Süleyman Soylu. Erdoğan'dan sonra onun yerine geçmeye hazırlanıyor Süleyman Soylu. Bunu artık herkes biliyor. Yani Ankara'da en çok konuşulan senaryolardan biri.